Soykırım bir hukuk kavramıdır, suçtur. Ancak bu suçun varlığına hukuk, yani mahkemeler karar verir. Devlet başkanları, hükümetler ya da parlamentolar değil. Bu nedenle Amerikan Başkanı Joe Biden'ın bugün yirmi dört Nisan iki bin yirmi birde Ermeni soykırımı var demesinin hukuken hiçbir anlamı yoktur. Çünkü Biden bir mahkeme değildir. Diğer yandan uluslararası mahkeme olan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin zaten bu konuda aldığı bir karar var. E, literatüre ünlü Perinçek İsviçre davası diye girmiştir o. O davaya bakan hem ikinci dairenin iki bin on üçte e, hem de büyük dairenin iki bin on beşte özetle cumhurbaşkanlarının, parlamentoların, e, hükümetlerin soykırım konusunda hüküm vermeye yetkili olmadığı belirtilen kararlardır bunlar. Soykırım zaten hukukun konusudur ve bir soykırım olup olmadığının kararını parlamentolar değil, bu nedenle mahkemeler e, verebilir. Örneğin Holocaust konusunda, Yahudi soykırımı konusunda böyle alınmış bir mahkeme kararı vardır ama bin dokuz yüz on beş olaylarıyla ilgili alınmış böyle bir karar yoktur. E, kaldı ki e, soykırım suçu bin dokuz yüz kırk sekizde Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne e, bir suç kavramı haline e, girmiş oldu. Dolayısıyla hiç kimse bin dokuz yüz kırk sekizden önceki eylemleri nedeniyle e, soykırımla tabii suçlanamaz, ceza hukukunun temel prensibi gereği. Öte yandan soykırım tabii tıpkı diğer hukuki suçlar gibi ülkeleri değil bireyleri bağlar. Yani Almanya ülkesi değil örneğin, Hitler ve onun emriyle şu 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 isimler soykırım yapmıştır diye mahkeme karar almıştır. Ancak Amerika başta pek çok Batı ülkesi bin dokuz yüz on beş üzerinden kişileri değil de doğrudan Türkiye'yi suçlamaya çalışan, bugün her ne kadar işte e, ifadesinde Osmanlı dediyse de yine bir ülkeyi esas olarak e, suçlayan yaklaşımlar vardır. Bu da aslında emperyalizmin e, bin dokuz yüz on beş ile ilgili e, asıl niyetini ortaya koymaktadır. Amerika için mesele tarihsel bir konuyu aydınlatmak değil, e, bir ülkeyi siyaseten suçlayarak sıkıştırmaktır. İşte Amerika'nın konuyu her yıl böyle soykırım diyecek mi, demeyecek mi gibi Türkiye'nin üzerinde bir tehdit kılıcı gibi sallaması bu nedenledir. E, konu hukuki değil, siyasi olduğu için Amerika kırk yıldır soykırım derim ha diyerek Türkiye'yi sürekli e, sıkıştırmaya e, çalışmaktadır, şantaj yapmaktadır. Peki bin dokuz yüz on beş olayları nedir? Yaşananlar nasıl değerlendirilmeli? E, bin dokuz yüz on beşte yaşananları aslında bin sekiz yüz yetmiş yedi Osmanlı-Rus Savaşı'ndan itibaren başlayarak e, toplamda değerlendirmemiz e, gerekiyor. Ve böyle değerlendirdiğimizde de konu çok özet bir şekilde e, karşılıklı kırım diye nitelenebilecek e, durumdadır. E, bunu e, sadece e, Türk tezi olarak ya da Türk yetkililerin bu konudaki değerlendirmesi olarak söylemek de doğru değil. Bakın Ermenistan'ın ilk başbakanı e, Ohannes Kaçaznuni'nin de yaklaşımı bu şekildedir. Kaçaznuni e, bin dokuz yüz yirmi üçte yazdığı bir raporunda çok açık bir şekilde şunu söylüyor. Yani denizden denize bir büyük Ermenistan projesi vardı emperyalistlerin. Biz emperyalistlerin bu talebine kapıldık. E, bu yönde kışkırtıldık diyor. E, bunun sonucunda da diyor e, yer yer biz Müslümanları katlettik diyor. Ve sonuçta da Bir savaş prensibi olarak da Türklerin aldığı tehcir kararının doğru ve uygun olduğunu söylüyor. Bu kimin tezi? Kim söylüyor bunu? Tekrar ediyorum, altını çiziyorum. Ermenistan'ın ilk başbakanı bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz on dokuzda Ermenistan Başbakanlığı yapan Taşnak Partisi'nin de kurucularından Kaçaznuni'nin bin dokuz yüz yirmi üçte partisinin kongresine yazdığı uzun bir raporun içindeki değerlendirmelerdir bunlar. Tabii şu gerçeğin de altını çizmek lazım. Yani kuşkusuz bu tehcir sırasında e, istenmeyen olaylar yaşandı. Pek çok suç işlendi. O suç konusu uygulamalar nedeniyle ölümler yaşandı. E, ancak bu ortada e, böyle etnik nefrete dayalı bir soykırım olduğu gerçeğini göstermez o suçların e, olması. Neden? Çünkü birincisi e, tehcir savaşın ihtiyacı olduğu için uygulanmıştı. Az önce e, Ermenistan'ın ilk başbakanının tespiti olarak da söyledik. E, dolayısıyla böyle bir savaş prensibi olarak uygulandığı için de tüm Ermenileri ka- kapsamamıştı. Yani böyle bir etnik grubun tamamını hedef almamıştı. O nedenle e, pek çok Ermeni de e, pek çok yerde, bulunduğu yerde e, zaten kalmıştı. Şimdi diğer yandan ikincisi e, uygulamadaki bu suçlar, işlenen suçlarla ilgili e, bunun hesabı da soruldu. O dönemin hükümetinin e, yollardaki katliamlar nedeniyle sorumlulardan hesap sorduğu, yani hesap da öyle e, gözaltı falan değil, idam kararları var. Yani yollardaki katliamlardan sorumlu olanların idam edildiği bir durumdur bu. Şimdi bu bir etnik nefrete dayalı soykırım olsa bir hükümet o soykırımda yer alanları alıp da idam eder mi? Elbette etmez. E, çünkü ortada aslında etnik nefrete dayalı bir soykırım yok. Savaşın e, zorunlu şartı olarak bir tehcir kararı var ama maalesef o tehcirin içerisinde iş, işlenen e, suçlar, acılar var. Şimdi peki e, neler yapmalı bu saatten sonra? Amerika böyle bir karar almış oldu. E, bir kere şunun altını çizelim. Hani bin dokuz yüz on beş vurgusu, bugün de diyor ya işte Biden yüz altı yıl sonra bu konuyu böyle değerlendiriyor olmalarını, bundan sonra bu suç işlenmesin diye yaptıklarını söylüyor. Şimdi o, o zaten vahim bir durum. Hani yüz altı yıldır bu topraklarda böyle bir, bir durum yok ama yüz altı yıldır Amerika'nın e, Vietnam'dan e, Kamboçya'ya, Afganistan'dan Irak'a milyonları katlettiği durumlar var. Yani Amerika burada e, birine ders verme konusunda söz sahibi olabilecek en son ülkedir. Fakat konumuza gelecek olursak, yani bin dokuz yüz on beşe e, saplanıp kalmanın Türkiye'ye bir yararı yok. Türkiye'de yaşayan Ermeni kökenli e, yurttaşlarımıza da e, hiçbir yararı yok. Dahası Ermenistan'a da aslında bir yararı yok. E, bakın bu Hrant Dink son dönemde bu Hrant Dink tarafından çok dillendirilen bir tezdi. O da hep karşı çıkıyordu. bin dokuz yüz on üç on beşe saplanıp kalmayalım. Parlamentoların aldığı kararlar beş para etmez benim nezdimde diyordu Hrant Dink. E, bu konuşmaları Google'dan aratıp bulabilirsiniz Hrant Dink'in bu çok önemli tezlerini. Şimdi bin dokuz yüz on beşe saplanıp kalmasını kim istiyor?
Emperyalistler istiyor. bin dokuz yüz on beşe saplanıp kalınmasını isteyen emperyalistler. Amerika'nın derdi çünkü Ermeni'nin iyiliği değil, Ermeni'nin kara kaşı, kara gözlülüğü için bu soykırım e, kararını almaya çalışmıyor. Amerika bin dokuz yüz on beşi sürekli bir kavga konusu halinde tutarak bölgede istikrarsızlığın sürmesini ve bu istikrarsızlığa dayanarak da bölgeye sürekli burnunu sokabilmeyi hedefliyor. Bütün temel meselesi bu. Bu nedenle Türkiye'nin artık konuyu kökünden çözmek üzere hamleler yapması gerekiyor. Türklerle Ermeniler bu coğrafyada bin yıldır yan yana iç içe yaşıyorlar. Esas olarak da demin belirttiğim o bin sekiz yüz yetmiş yedi olaylarıyla başlıyor. Yani bin sekiz yüz yetmiş yedideki Osmanlı-Rus Savaşı'na kadar e, Türklerle Ermeniler arasında e, ciddi problem de çıkmamış. Tam tersine Osmanlı içerisinde Ermeniler oldukça etkili konumlarda yaşamıştı. Esas olarak bin sekiz yüz yetmiş yedideki olaylarla başlayan bir kısa, toplam bin yıllık tarihin içerisindeki kısa bir evre bugün yüz yıl boyunca bizi birbirimize düşman etmeye çalışıyor. Dolayısıyla problemi doğuranın emperyalistlerin çıkarları olduğunu görmemiz lazım ve Türkiye'nin de Ermenistan'da bu tarihsel gerçekliğe uygun olarak bölgenin toplam yararını gözeten şekilde hareket etmesi gerekiyor. yüz yıl ve bundan sonrası için iki toplum arasına bir nefret eklemenin hiç kimseye yararı yok. Yine Hrant Dink'in dediği bir sözle bırakalım konumuzu. Ermenilerin doktoru Türklerdir, Türklerin doktoru Ermenilerdir. Amerikan kararları değildir demişti özetle yine bir konuşmasında Hrant Dink. Bunun da altını e, önemli ve özenle çiziyorum.